Herkese merhaba. Ee, TEVITOL'le olduğum için zaten aşırı mutluyum, aşırı da rahatım. Şimdi e, öncelikle bir zaten hani biz bizeyiz, bir şeyi sormak istiyorum. Böyle hiçbir şey bisiklete binmemiş var mı? Son bir yıl içer hiç binmedim. Tamam, birlikte bir konuşalım. Ee, onun dışında son bir yıl içerisinde böyle en az bir kere bisiklete bindim.
Oo.
Güzel, herkes hissi o zaman az buz hatırlıyor yani hani e, yabancı bir şey anlatmayacağım size. Şimdi size anlatacağım yolculuk birazcık aslında bisikletle yaptığım bu yolculukta bisikletin icat olarak aslında nasıl bir fark yarattığını e, size anlatmak istiyorum. Şimdi bisiklet ne? bin sekiz yüzlerin başlarında e, Laufmaschine diye Almanların e, ya, icat ettiği bir ürün. Peki ne, ne, ne diye baktığımız zaman e, mesela şu grafiği inceleyelim. Bu Duke University'nin e, bir araştırması ve e, body weight aşağıda, solda da cost of transport calorie e, diyor ama onu kalorifik e, bazlı olarak söylüyor. Ve baktığınız zaman bu grafik neyi gösteriyor aslında? Yani bir kilogramın yer değiştirmesi için kaç kalori harcıyorsun? Ne demek bu? Verim demek. Peki verim olarak baktığımız zaman birkaç tane örneğe bakalım. Mesela helikopter var sağ üstte. Ee, otomobil var biraz altında. Jet fighter var. Ee, hayvanlar var ilginç bir şekilde. Rabbit var. Dog var ondan sonra ve biraz aşağı indiğinizde at var. Ve hepsinin altında man on a bicycle. Şimdi bu aslında yavaş yavaş bir sinyali vermeye başlıyor. Ne, neyin sinyalini vermeye başlıyor? Bisiklet zaten düşündüğünüz zaman yani çok basit ve yalın bir mekanizma. Yani bu basit ve yalın bir mekanizmanın da açıkçası zaten kendi içinde çok kompleks tüketimleri yok. Rezistansı düşük. Ee, böyle baktığımız zaman da aslında bir, bir noktadan sonra en organik ulaşım çeşidi olmaya başladığını görüyoruz. Peki bunu aynı zamanda devam ettirirsek bisiklet bu noktada bir de bizim için böyle doğayla en baş başa anımızı temsil ediyor. Şimdi size bu yaptığım yolculuktan kısa bir video izleteceğim. Onun üzerinden konuşalım.
Şimdi videonun sonunda gördüğünüz o derin karda ilerlediğim sahne var ya, aslında oraya kadar olan sahnelerin birçoğu zaten nispeten daha kurak, yağmurlu havalarda geçiyor. Ama bu videoda gördüğünüz sahneler aşağı yukarı yolculuğumun beşte biri civarı bir havayı temsil ediyor. Yolculuğun geri, geri kalan kısmı aslında eksi yirmi derece etrafında gezen bir soğukta geçiyor ve böyle bir soğuğun içerisinde bizim aslında hazırlıksız olduğumuz şey pilleri nasıl ısıtacağımızdı. O yüzden de aslında çekimler büyük çoğunlukla nispeten eksi on derece ve etrafındakilere hitap ediyor. Burada da gördüğünüz. Peki şimdi mesela bu resim üzerinden bakalım. Burası Vakan Vadisi. Ben size yolculuğu çok az tarif edeyim. Duşanbe'den e, Tacikistan'ın başkentidir. Tacikistan hani Afganistan, Tacikistan, Kırgızistan, Pakistan diye düşünürseniz Tacikistan'ın başkentinden başlıyor ve ondan sonra Kırgızistan'da Bişkek'te bitiyor. M kırk bir denen Pamir Highway diye bir rota bu. Ee, çok ciddi bin dokuz yüz otuzlardan beri devam eden e, klasik bir rotadır. E, dört bin yedi yüz metreye varan bir yüksekliği var. Ve şimdi rota olarak düşündüğünüz zaman A noktasından B noktasına ilerleyen bir rotadan bahsediyorum. E, A noktasından B noktasına ilerlemesinde de şöyle bir örnek vereyim. Bu resim A noktası gibi kabul edebilirsiniz. Vakan Vadisi burası. Dağların arasına giriyorsunuz. Dağların arasında Vakan Vadisi'nde yaklaşık on, on ila yirmi gün e, iki bin metrelerde devam ediyorsunuz. Ondan sonra başlıyor. üç bin. üç binden sonra dört binler geliyor. Ve dört binlere kadar bütün bu yolculuk boyunca A'dan B'ye giderken tamamen asfalt görmüyorsunuz. Şimdi buna en çok ben üzülmedim. En çok üzülen başka biri var. Ama yani şöyle söyleyeyim. Bu asfalt görmediğiniz süreden sonra dört bin üç yüz kırk dörtte Karguş denen bir zirveyle karşılaşıyorsunuz. Ondan sonrasında da dört bin metre üzerinde yavaş yavaş yol almaya başlıyorsunuz. Yaklaşık on iki gün boyunca dört bin metre üzerinde herhangi hiçbir sinyal olmadan, herhangi hiçbir canlı olmadan, hiçbir insan olmadan bayağı ay yüzeyinde yaşar gibi devam ediyorsunuz. Peki bu A'dan B'ye gidersen ve sonra da Bişkek'e doğru, Kırgızistan'a doğru tekrar devam ediyorsunuz Tacikistan'dan ayrılıp.
B'den A'ya gidersen ne oluyor? Tam tersini yapalım. B'den A'ya gidersen dört bin metreye asfalt üzerinden yaklaşıyorsun. Asfalt üzerinden yaklaştıktan sonra nispeten daha fazla inişi olan, daha az çıkışı olan, çünkü yol hem bu şekilde hem de tırmanıyor aynı anda. Şimdi böyle düşündüğünüz zaman B'den A'ya nispeten daha avantajlı bir rotadır. Tek bir fark var. Headwind. Karşıdan gelen rüzgar. Rüzgara karşı gitmek açıkçası ciddi bir sorun. Ve bununla ilgili yavaş yavaş, şimdi tabii bu kadar ıssızlığı da söyleyeyim, ıssızlığı da atlamamak lazım. Yani A'dan B'ye, B'den A'ya iki rotanın da en büyük ortak noktası da ıssızlık. İki rotada size kendinden başka hiçbir şeyi duyamama gibi bir fırsat veriyor. Şimdi böyle düşündüğünüz zaman bu kadar yani sessizliğin içerisinde mesafe alınca insanın düşünecek vakti oluyor, değil mi? Şimdi ben de o sırada bisikletle baş başayım, yolda gidiyorum. Ee, ciddi bir düşünme e, sürem oldu ve o süreler içerisinde de bisikletle ilgili aslında düşündüm ki bu geçit, yani en organik ulaşım aracı olmasının başka bir açıklamaya çalıştığı sebep olması lazım. Tamam, okey, doğaya beni en baş başa bırakan e, ulaşım aracı bu. Okey. Peki o zaman bana ne anlatmaya çalışıyor dedim. Ve birazcık bunu aslında bir metafora dönüştürmeye çalıştım. Yani bisikletin aslında neleri temsil ettiğini anlamaya çalıştım. Böyle baktığınız zaman da bu metaforu sizinle paylaşmak isterim. Şimdi bu aşağıda gördüğünüz gri kısım zemin. Zemini düşündüğümüz zaman ben zemini hayattaki en saf şans anı olarak değerlendirdim. Nedir bu? Doğduğumuz an. Bir piyango kazanırsın, bir şey olur, her şey olabilir yani hayatta bir anda şuradan meteor düşer, bir şey olur. Ama baktığın zaman bunların hepsine olasılık diyebilirsin, randomness diyebilirsin, her şeyi söyleyebilirsin. Ama şans olarak pür kabul edeceğin bir an varsa o da doğduğun an. Bazılarımız asfaltta doğuyor, rezistansı düşük ve devam ediyor. Bazılarımız kumda doğuyor. Ve ben bu yolculuk içerisinde galiba her zemini gördüm. Suda da ilerledik, buzda da ilerledik, buz üstü karda da ilerledik, bazen ilerlemedi ve ittik. Ama tek bir şey vardı, hiç durmadık. Çünkü koşulları unutmayın, çok soğuk. Şimdi zemin bu pür şans anını temsil ediyor ve aslında çeşitli rezistansları olabilir ama her zaman devam etmek zorundasın. Peki pedalları düşünelim. Pedallar zaten aslında dönen bir cismin de genel olarak bana tarif, yani bana hatırlattığı gibi aslında zamanı tarif, ta, size şey, çağrıştırmasını bekliyorum. Neden? Çünkü şöyle tarif edeyim size soğuğu.
Gün içerisindeyiz. Güneş burada duruyor ve ben bisiklete biniyorum. Bu bacağım güneşin gördüğü tarafta olduğu için dolaşım devam ediyor. Ama öyle bir soğuktan bahsediyorum ki bu bacağım güneşi yeterince görmediği için önce ayak parmak uçlarımda sonra ayağımda ciddi bir soğuk ısırığı tehlikesi başlıyor. Ve e, soğuk ısırığını şöyle e, izah edeyim, dolaşım duruyor. Yavaş yavaş morarmaya başlıyor ve ondan sonrasında uzuvlarınızı kaybetmeye başlıyorsunuz. Şimdi bu senaryoya girmemek için her on beş dakikada bir iniyorsunuz, koşuyorsunuz, ısınma hareketleri yapıyorsunuz, dolaşımınızı canlandırıyorsunuz vesaire. Ama böyle bir soğuktan bahsederken pedallar zamanı neden temsil ediyor? Çünkü hiçbir şekilde durmamak zorundalar. Eğer böyle bir soğukta dur ya, şurada bir durayım bir nefesleneyim dedi, üç saniye sonra yani. Yaklaşık üç, üç ila beş saniye sonra deyip içine zaten nüfuz ediyor. O yüzden pedallar zaman ve asla durmamalı ve güneş e, ve soğuk da bunun aslında trigger'ı. Seleye bakalım. Sele geçmişin. Seleye eskiden my ex diyordum. Biraz eleştiri aldım. Ondan sonra eski kız arkadaşlardan. Ee, ama şey, sele geçmişini temsil ediyor. Nasıl temsil ediyor? Şöyle temsil ediyor. Geçmişinin üzerinde rahat hareket etmen lazım. Böyle bir yolculukta bütün yani hayatının tamamı bir tulumda, iki selenin üstünde geçiyor. O yüzden de düşündüğünüz zaman aslında bu selenin sana çok konforlu bir geçmişin üzerinde hareket ettirmesi gerekir. Veya bazen pain in the ass dediğin işte o hakikaten geçmişin seni gelip yakaladığı o anlardan biridir. Ve çekersin yani. Ama onda, o senin bir parçandır. Ondan ayrılamazsın. Peki, gelelim seleden sonra viteslere. Ee, bütün küçüklüğümüz hani seninki kaç vites? yirmi dört, işte seninki kaç? yirmi yedi, ne otuz mu? otuz çıktı mı ya? Ee, diyerek geçti ya. Yani ben hep düşünürdüm ulan daha fazla vites ne, ne anlama geliyor ki, sadece rakam mı artıyor falan diye. Vites aslında senin hayatta hangi yokuşları çıkabileceğini ifade ediyor. Yani en küçük vitesin neyse senin dünyan o kadar büyük. Çünkü o kadar fazla yokuş çıkabilirsin. En küçük vitesini ne kadar arkada, arka planda bekletip hayır bu yokuşta da bir üst vitesle, hayır bu yokuşta da bir üst vitesle diyebildiğin sürece o zaman aslında yavaş yavaş en küçük vitesini koruyorsun ve her yokuşa daha fazla antrenman yapmaya başlıyorsun. Yokuşların varlığıysa aslında senaryolar kısmı. Ona birazdan geleceğim. Son iki parçaya gelelim. Birincisi beyin. Beyin gidon. Gidon ne? Direksiyon. Ve yani gidonla ilgili söyleyebileceğimiz ne var? Birincisi hakikaten ne yöne gittiğini anlık olarak kontrol eder. İkincisi bütün engellerin etrafından seni o geçirir. Üçüncüsü bisikleti o mu götürür? Hayır. Bisikleti sen götürürsün.
Peki kalbin neresi? Böyle bir baktığınız zaman size kalp neresi gibi geliyor? Kalp sensin. Man on a Bike deneyin adı. Bisiklet siz olmadan hiçbir şey, mekanik bir parça. Onu dünyanın en verimli haline getiren sizsiniz. Ve kalbin hala sende. Şimdi bu parçaları tanımladığımıza göre gelin size yolculukla ilgili iki senaryoyu bir inceleyelim. Biri neydi? A'dan B'ye gittiğimiz rotaydı. Yaklaşık otuz beş bin metre. Yani sekiz bin metre Everest, otuz beş bin metre tırmanıştan bahsediyorum. Çünkü inişler ve çıkışlar yol boyunca. Ve bütün zirveler. otuz beş bin metre tırmandığımız A'dan B'ye olan rota. Bir de B'den A'ya olan rota var. Daha az tırmanış ama yüzünüzden rüzgar. Gelin bu iki senaryoyu biraz inceleyelim. Rüzgara karşıyla başlayalım. Şimdi rüzgara karşı da bu, bu fotoğrafı gerçekten çok seviyorum. Çünkü gerçekten iyi anlatıyor. Kırgızistan'da Alabel geçidinde e, eksi otuz derecede bir fırtına patladı ve e, o sırada hipotermi riski geçiren, geçirmek üzere olan bir arkadaşımız sebebiyle o orada yolculuğu tekrar durdurduk ve geri çıktık fırtınadan. Yola devam etmedik. Kazakistan'dayken dümdüzdü. Mesela bu bir tırmanış, bu üç bin metre üstünde. Kazakistan'da dümdüzdü. Flat yani, yani böyle sonsuza kadar gidiyor yol. Full buz, yani full buz ve donmuş ama sonsuza kadar gidiyor. Ve yine headwind. Biz bir saatte dört kilometre gidebildik. Normalde altı kilometreye yakın bir hızla yürüyorsunuz. dört kilometre. Yani söyleyebileceğim şey şu. Bu fotoğraftaki de Kırgızistan. Ee, aynı şekilde işte Pamir yolundaki vesaire. Rüzgarın karşıdan geldiğini yavaş yavaş düşünmeye başlayın. Bu fotoğraftaki gibi. Ne yapıyorsun? Yavaş yavaş önüne eğiliyorsun bisikletin gidonunda ve rüzgarın başının üzerinden atmasını sağlamaya çalışıyorsun. İşte o sırada fark etmek gereken şu. Yavaş yavaş düşün. Neye göre karar veriyorsun o sırada? Rüzgar karşıdan geliyor. Ne görüyorsun? İşte şuradaki engelleri görüyorum. Onların etrafından atmaya çalışıyorum. Tekrar devam ettim buralara. Burada bir engel gördüm. Onun etrafından geçtim. Ben ne yapıyorum şu an? Benim beynim neye göre karar veriyor? Gördüğüm sadece bu kadar. Eğer beyninin görüş alanını buraya itelersen yavaş yavaş başka hisler doğmaya başlıyor. Ne doğuyor? Yavaş yavaş endişe doğmaya başlıyor. Çünkü nereye gittiğini bilmiyorsun ama durmadan bir engel geçme halindesin. Bir kapalı alanın içerisinde ilerliyormuş gibisin. Anksiyete, stres, endişe, bunlar tanıdık geliyor mu? Ben yaklaşık lise ikiden lise dörde kadar, yaklaşık iki yıl orada, yaklaşık iki yılda üniversitede ne yapacağımı düşündüm. Ve tam olarak bu şekilde gitme anında onu hatırladım. Şurada. Şu fırtınanın içinde.
Çünkü olay öyleydi. Yani istediğim cevabı göremiyordum ve böyle gidiyormuş gibi durmadan bir şeyler atlıyorum. Sınavlar geçiyor, o geçiyor, bu geçiyor, hayatımdan her şey geçiyor. Ve ben durmadan, nereye gittiğimi bilmeden bir engel aşıyorum. Hayat bana ne getiriyorsa önüme, abi bu balon gel, buradan atla. Hayat ne getiriyorsa önüme onun etrafından geçiyorum. Bu bir ilerleme çeşidi değil. İşte o noktada ne yapmam gerektiğini bu yolculukta fark ettim. O noktada yaptığım şey şuydu. Rüzgara karşı ilerlerken, bak hipotermi sebebiyle de devam edemedik. Rüzgara karşı ilerlerken bir şeyin ters gittiğini bir kere söylemen gerekiyor. Rüzgara karşı ilerlemek aslında dünyaya karşı ilerlemekten de o kadar farklı değil. Hani böyle hayatta zorlayıp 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 yine de başaramadığın ya da yine de başaramayacağını hissedip iyice kötü hissettiğin anlar vardır ya, onun gibi. Ve ciddi bir acı veriyor. Yani o yokuşları kabul etmek yerine rüzgara karşı gitmek aslında yaptığın şeyin cevapsız olduğu hissini de yaratıyor. O noktadan sonra ikinci senaryoya geçelim. Yokuş çıkma. Şimdi rüzgara çıkarken eğilmiştik. Yokuş çıkarken ne yapıyorsun? Yokuş çıkmaya başlamadan önce vadiyi, mesela Vakan Vadisi'ni dediğim gibi Pamir'e girerken bitirdin dağların arasından ve yavaş yavaş gördün. Ne yapıyorsun? Bir kere duruyorsun. Duracak çok vaktin yok. Durdun, önündeki yolu izledin. Ve ondan sonra kafanda bir şey söylüyorsun. Ben oraya şu saatte varırım, bu kadar sürede varırım, bu kadar efor harcayacağım. Takımım hazır mı? Her şeyim tamam mı? Ve başladım. İşte yokuş çıkmanın yavaş yavaş aslında fark ettirdiği şey, hangi vitesi ayarlaman gerektiğini önce düşündüğün, ondan sonrasında ne kadar sürede aşacağın, yavaş yavaş aslında yokuşun sonuna odaklanman ve aslında sebat etmen. Yokuşu görünce vazgeçmemek, çünkü onun tek, tek şansını yapmak senin elinde. Ve ondan sonrasında o yokuşu çıkmaya sebat etmek de senin elinde. Rüzgardan en büyük farkı ise kafanı kaldırıp gittiğin yeri görüyorsun ve beynin bütün olasılıkların içerisinde hareket ederken oraya doğru gidiyor. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman her yokuşun bu sebeple de bir vitesi olması gerekir. Ve o zaman A noktasından işte B noktasına gidebiliyorsun yokuşlu rotadan. Ha, bu size ne veriyor? Bu kadar yokuş çıkmaya sebat etmek. İşte böyle bir şey veriyor.
Bu dört bin altı yüz elli beş metrede Oliver yolculuk arkadaşım, e, Fransız, onunla birlikte verdiğimiz poz. Ve inanılmaz kötü bir fırtınayı atlattıktan sonra, çok ciddi bir tehlike atlattıktan sonra bir sonraki gün en yüksek, yani dünyanın en yüksek ikinci yolunun en yüksek noktasına yaklaştığımızda bir anda güneş parladı. Bütün dağların arasından tekrar biz çıktık. Ve işte o zaman yokuşun üstüne vardığında o manzara, o özgürlük hissi, işte senin zaten motivasyonun o oluyor. Ve bir sonraki yokuşa geldiğinde zaten o özgürlük hissi için devam ediyorsun. Çünkü biliyorsun ki o yokuşu çıkmaya sebat edersen, o yokuşu çıkarsan sonunda seni bekleyen bir hürlük, bir hür his var. İşte o gerçekten değerli bir his. Ve orada yavaş yavaş beynini özgür bırakmak dediğim bu etrafına bakarak yokuşları çıkmaya sebat etme durumu yavaş yavaş seni özgürleştiriyor. Ama bu özgürleştirmeyi de bu arada gerçekten yalnız yapıyor. Yani seni ıssızlığın içerisinde tek başına bırakıyor. Bu da benim kanaatim açıkçası bu ıssızlık birey olmanın başladığı nokta. Birey olmak da bu yüzden önemli. Dünyaya karşı kendi başarabileceklerini görmek için. Başkalarının parçası olmasına gerek yok. Yapabilirsin ama yokuş çıkmaya çok iyi karar vermiş olman lazım. Önündeki dağları görüyorsun, saygı duyuyorsun ve ilerlemeye devam ediyorsun. Pedallar bazen dönerken iyice yavaşlıyor. Bazen öyle yokuşlar geliyor ki hani buna hazır vitesim yok diyorsun. Hani hayatta ben bunu kaldıramayabilirim diyorsun. İşte o zamanlar için de kendime mesela bu yolculukta çok güzel bir trik buldum. Onu da sizinle paylaşacağım. Çünkü hepimizin galiba hayatında bulabileceği e, rutinlerden biri. Burada biraz ışığı kapatabilirsek, burada size göstermek istediğim şu küçük ışık benim çadırım. Şu an bu resmin olduğu yer Afganistan. Ee, ve Afganistan'da dağların altında, iki dağın arasında çadırımdayken baktığınız zaman gördüğünüz şey şu. Şu ortadaki hattı görüyor musunuz bilmiyorum ama o Samanyolu. Ve bizim yaptığımız tek şey şuydu. Samanyolu'nu kerteriz alıp saat, saat tahmin etmeye çalışıyorduk. Söylemeye çalıştığım şey şu. Eğer pedallar bazen ağır gelirse, benim buna uygun vitesim yok derseniz, işte o zaman her akşam olduğu gibi o günün içerisinde bir sohbet olsun diye bakardık. Kaç kilometre gittik? Kaç altitude değiştirdik? Bazen elli kilometre gidebiliyorduk sadece. Bazen otuz.
Ama önemli değil. Çünkü o günün bana verdiği çok fazla şey vardı. O günün mücadelesinin benim karakterimde zaten zorlayıp ileri attığı, yokuş çıkmaya sebat etmek yönünde daha çok böyle kendimi verdiğim, daha çok yokuşları sevdiğim birçok şey vardı o günün içerisinde. O yüzden onun mesafenin bir önemi yok. O bir sohbet. Ama sonrasında o sohbetin sonunda bana tekrar umut veren, tekrar bu gökyüzünü görmek ve şunu söylemek. Her gün gece olacak ve her gece tekrar gün olacak. Pedallar hiç durmayacak. Kaybedecek de günüm yok. Ortam soğuk, unutmayın. Ve doğadan öğrenecek hakikaten çok şeyimiz var. Ama bu doğayı taklit etmek değil sadece. Doğanın içerisinde hareket etmek de aynı zamanda. O yüzden de bizim yaptığımız, yani bizim hayatımızın içerisinde doğanın yerleştirdiği metaforları görmeye çalışın. Ve aslında yavaş yavaş beyninizi özgür bıraktıkça da bu hepimizin içerisinde olan, gökyüzünde benim bulduğum, kerteriz dediğim referans noktam, yani kaçışım. Eğer o gün kötü geçtiyse gece oraya bakıp söylediğim cümle. Yarın yine olacak. Pedal yine hiç durmayacak. Ve doğadan öğrenecek çok şeyin var ama metaforlar hepimizin kendi içinde. O yüzden de tutkularımızda gizli olan bu metaforlara özgür bir beyinle çok net ulaşabiliyoruz. Hepinizin tutkularının yolu açık olsun. Teşekkür ederim.